Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın nüfus cüzdanındaki soyadının Demirci olduğu ortaya çıktı. Tüm detaylar haberimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yayınlarıma gitmeden önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası bu sabah tam anlamıyla şok oldu. Genç ve başarılı oyuncu Özge Yağız'ın kimlik belgesi sosyal medyada gündem olurken, belgede yer alan Demirci soyadı dikkatli takipçilerin gözünden kaçmadı. Bu küçük ayrıntı büyük sırrı ortaya çıkardı. Özge Yağız'ın oyuncu Gökberk Demirci ile sessiz sedasız evlendiği ortaya çıktı. Tüm Türkiye'nin gözü önünde önce gönül ilişkisi yaşadıkları sonra da ayrıldıkları düşünülen çiftin aslında uzun süredir gizlice evli oldukları iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. İşte detaylar. Perde arkası konuşmalar, yakın dostlarının açıklamaları ve kimsenin bilmediği gerçekler. Geçtiğimiz günlerde bir hayranının sosyal medyada paylaştığı, Özge Yağız'a ait olduğu iddia edilen kimlik belgesinde oyuncunun soyadının Demirci olarak yazıldığı görüldü. Başlangıçta bir hata olduğu düşünülse de belgenin gerçek olduğunun anlaşılmasıyla kaos çıktı. Sosyal medyada, Özge şimdi Demirci mi, evlendiler mi? Bize neden söylemediler, gibi sorular sıkça soruluyor. Bunlar gibi yüzlerce yorum peş peşe geldi. Ancak çiftin uzun zaman önce ayrıldığı düşünülüyordu. Ancak gerçek bambaşkaydı. Yakın çevrelerinden alınan bilgiye göre, Özge ile Gökberk, ayrılık haberinin duyulmasının ardından kısa bir süre sonra barıştı. Ancak bu kez ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiler. Birbirlerinden o kadar uzaktalar ki, evliliklerini bile duyurmadılar. Çiftin sadece aileleri ve çok yakın dostlarının katıldığı, İstanbul Boğazı'na bakan sade ama romantik bir mekanda gizli bir törenle evlendikleri öğrenildi. Düğün tarihinin yaklaşık 6 ay önce gerçekleştiği, çiftin bu süre zarfında her türlü dedikoduyu sessiz tutarak evliliklerini gizlemeyi başardığı ortaya çıktı. Çiftin yakın dostlarından biri magazin gazetecilerine şu açıklamayı yaptı. Gökberk ve Özge asla vazgeçmedi. Herkes onların ayrıldığını düşünse de perde arkasında giderek güçlenen bir bağ oluştu.
Düğününe sadece ailesi ve 4-5 yakın dostu davet edilmişti. O gün Özge'nin gözlerindeki mutluluğu tarif edemem. Her zaman evli gibi görünüyorlardı, bunu resmen açıkladılar. Gökberk Demirci'nin son aylarda yaptığı duygu dolu ve anlamlı paylaşımlar bu olayın ardından bir kez daha gündem oldu. Özellikle şu yazı. Her sabah gözlerinde yeniden doğacağım. Adını söylemesem bile kalbim sen olduğunu biliyor. Bu sözlerin aslında Özge Yağız'a ithafen yazıldığı ortaya çıktı. Hatta bir paylaşımında takipçileri Özge'nin parmağındaki yüzüğe dikkat çekmiş ve bunu o dönem nişan yüzüğü olarak yorumlamıştı. Ama o yüzük bir evlilik yüzüğüydü. Bu haberin ardından ne Özge Yağız ne de Gökberk Demirci'den resmi bir açıklama gelmedi. Her iki oyuncuyu temsil eden şirketler